Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbim girmiş olduğumuz dersimizi doğrulukla yapabilmeyi, tamamlarken de doğrulukla tamamlamayı nasip eylesin. Sana da bana da e, hakikati hak olarak anlatabilecek güç ve kuvvet versin. Aynı zamanda yaşamayı, yaşanmasına vesile olmayı da nasip eylesin. E, Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şey diyor ya, herkesin yöneldiği bir yön vardır. Öyleyse siz hayırlarda koşun diye. Bugünkü ayet-i kerimemizde Necm suresi otuz dokuz kırk kırk bir e, sa'iden bahsediyor, çalışmamızdan e, ve herkesin kendi çalışmasının karşılığını almasından bahsediyor. Ayet-i kerimeyi okuyabilirsen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura. Thumme yuczâhu'l cezâ'el evfâ ve enne ilâ rabbikel munteha. İnsan için kendi emek ve gayretinin karşılığından başka hiçbir şey yoktur. Her insanın emeği ileride gözler önüne serilecek, sonra da karşılığı eksiksiz verilecektir.
Evet. Şimdi ayet-i kerimenin Arapçasına baktığımızda ve in leyse dedikten sonra insan için bir şey yoktur. Ancak illa ma se'a, kendi çalışmasının karşılığı vardır diyor. Aslında bu e, insanda ilk etapta biraz tenakuz oluşturuyor. Bugün nihayetinde birçok insan çalışmadan bir şeyin karşılığını alıyor. Yani mesela çocuklar, e, yaşlılar vesaire veya işte mesela ata dededen miras kalmış insanlar kendilerinin ortaya bir gayreti olmadan bir varlığa, bir kültüre, bir mirasa sahip oluyor. Burada e, sanki ayet-i kerime ahiretteki hayatımızdan bize vurgu yapıyor. Yani insana kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Veya insanı e, kendi çalışmasından daha huzurlu ve mutlu eden bir şey yoktur manasında da düşünebiliriz. Hani veciz bir atasözü var ya, insana kendi yaptığı emeği yemekten, ekmeği yemekten daha lezzetli bir ekmek yoktur diye. Bu insana birazcık şunu da öğretiyor gibi sanki. Toplumumuzda yaygın olan bir anlayış var. İşte nasıl olsa Muhammed ümmetiyiz. Muhammed Aleyhisselam bize şefaat edecek. Onun şefaatiyle cennete gireriz gibi çalışmadan, böyle tembellikle, üzerindeki cihat sorumluluğunu öteleyerek sadece şefaatle cennete gitmeyi hayal eden insanlar var. Yani bunun gibi bir sürü e, emek sarf etmeden, efor sarf etmeden bir şeylere sahip olan mantaliteyi, düşünceyi, hayalleri bir anda bu ayet-i kerime bıçak sırtı gibi kesip atıyor.
Evet. Şimdi ayette benim şey dikkatimi çekti şu anda.
Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Mesela sa'a ifadesi, yani insana çabasının ortaya koyduğu emeğin karşılığı vardır. Ma sa'ada sa'yehu demiyor mesela. Yani insan için e, kendi e, insan için kendi emek ve gayretinin karşılığı vardır. Çalışmanın karşılığı vardır diyor aslında. Yani bu şu demek oluyor bence. Ayetin birinci kısmında bunu söylüyor. Bir şeyin olabilmesi için ortaya bir çabanın konulması gerekiyor. Bu çabayı siz koyarsınız veya sizden önceki birileri koyar. Yani biz bazen insan olarak biz e, güzel şeylere özeniriz. Mesela güzel bir toplum özlemimiz vardır. Ama bu bizden önceki birilerinin ortaya koyduğu çabayla ancak olabilir. Bu bir anda elde edilen bir şey değildir. Ama ayetin ikinci kısmında şöyle söylüyor. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Evet, insan için muhakkak ki bir çabanın karşılığı vardır. Fakat herkes de kendi çabasının karşılığını Allah'tan görecektir diyor.
Sevfe dediği uzaktaki bir gelecekten bahsediyor.
Evet. Evet.
Yani dünya hayatında görebilirsin ama ahirette çalışmanın karşılığını muhakkak göreceksin.
Evet. Yani ileride çocuklarımızın veya torunlarımızın mesela toplumsal anlamda bakarsak güzel günler görebilmeleri için bizim bir çaba koymamız ortaya gerekiyor. Ve ortaya koyacağımız bu çabanın sonuçlarını onlar görecek. Onlar da kendilerinden sonraki nesiller için ortaya bir çaba koymuş, koyacaklar. Yani nihayetinde Allah bu ayet-i kerimede şunu söylüyor. İnsanın dünyada bir şey görebilmesi için ortaya bir çaba konulması gerekiyor. Sizden öncekiler ortaya bir çaba koymadıysa siz bugün bir şey göremezsiniz. Veya siz bir ortaya çaba koymazsanız eğer, sizden sonrakiler, sizin torunlarınız, çocuklarınız siz ortaya bir çaba koymadığınız için bir şey göremezler. Dolayısıyla insan için sadece elinin altında çaba sonucu elde edecekleri vardır. Fakat insan kendisinden önce birilerinin gösterdiği, ortaya koyduğu çabanın karşılığını almayacaklar Allah'tan, görmeyecekler. Onlar kendi çabalarından sorumlular. Dolayısıyla burada herkesin kendi çabasının e, karşılığını Allah'tan göreceğini, fakat dünyada eğer bir şeyler yapılacaksa bu maddi anlamda da olabilir veya toplumsal anlamda özlem duyduğumuz güzel günlere erişmek anlamında da olabilir. Ee, özlem duyduğumuz günlere ancak bir mucizeyle gerçekleşecek değil, bunlar ortaya topyekün bir çaba koymakla gerçekleşeceğini söylüyor. otuz sekizinci ayette de aslında bir şey var bununla alakalı.
Bir de
Ella tezri vaziretun vizra uhra diyor mesela. Yani hiç kimse bir başkasının günah yükünü yüklenmez. Bu da burayla bağlantılı olsa gerek. Çünkü çabanızdan ne kadar sorumluysanız vebalinizden de aslında o kadar sorumlusunuz. Çabanızın karşılığını ne kadar göreceksiniz Allah'tan, Tembelliğinizin karşılığını da muhakkak ki göreceksiniz bir ceza, bir karşılık olarak. Nihayetinde bu dünya hayatına Allah insanoğlunu bir çaba göstermesi için, bu çabasını da Allah'ın razı olduğu, güzel gördüğü şeyler için ortaya bir çaba koyması gerektiğini söylüyor.
Aslında şunu da öğütlüyor bu arka arkaya gelen ayeti kerimeler. Şimdi mesela bir çocuk fıtrat üzere doğdu ve yanlış bir ortama doğdu. Günah dolu bir ortama doğdu. Ee, bazen hani çevremizdeki e, kabullenmediğimiz günahları ne yapacağız, ne diyeceğiz, sorumlu olmak gibi bir endişe yaşıyorsun ya. O günah ortamından sen razı, razı değilsin. Ve dolayısıyla sen o günah ortamına karşı ne kadar ıslah görevini yerine getiriyorsun, bu çalışmandan sorumlusun. Diyelim ki sen bütün çabanı ortaya koydun, gayretini ortaya koydun ama hiçbir şey değişmiyor. Sen o günah ortamının günahını, yükünü almayacaksın. Çünkü ıslah etmek için gayretini ortaya koydun. Demin sen konuşurken şey de geldi, bir hikaye anlatılır ya, çok yaşlı olan bir amcanın bir ağaç diktiğini gören birisi der ki bire fani, bir ayağın çukurda neredeyse, daha sen ağaç mı dikiyorsun, sen bu ağaç büyüyecek de meyvelerini mi göreceksin sanki der. O da ben benden öncekilerin dikmiş olduğu ağacın meyvesini yiyorum, ben de torunlarım için bu ağacı dikiyorum der. Aslında hayat kerim, hayatta birazcık böyle hani şey gibi, devir daim gibi. Sen bir sorumluluk yerine getirirsin, o sorumluluğun illa meyvesini alacağım diye yapmazsın. Bir öncekilerinin sana bıraktığı mirasın teşekkürünü yerine getirmek için de yaparsın. Böyle olduğunda aslında sıddıklardan olursun. Böyle olduğunda aslında vefakar olursun. Mesela e, İslam'ın e, son peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam dinin tamamlanması noktasında çok çaba ortaya koydu. Ve çevresindeki müminler de canlarıyla, mallarıyla mücadele ettiler. Ve din tamamlandı Kur'an-ı Kerim'in söylediği şekliyle. Ama ondan sonraki gelen mirasçıları bunun kadrini kıymetini bilmeyip dikkatlerini başka bir şeye kaydırmaya başladıklarında yavaş yavaş zayi etmeye başladılar o kurulmuş sistemi. Şimdi ne oldu? Sadıklardan olmadılar, vefalılardan olmadılar. Yani bir miras yedi gibi, evet, çabayı sürme, bir miras yedi gibi hazıra tükettiler.
Veya çab- çabayı sürdürmediler. Bir yer, bir yerde bıraktılar.
E hazıra dağ mı dayanır? Yani mevcut yerleşmiş İslami sistem nereye kadar dayansın? Onu koruyan, onu muhafaza eden insanlar olmazsa. Belki de bunun için Hazreti İbrahim e, Kabe'nin temellerini yükseltirken öyle dua etti. Rabbim hem biz bu Kabe'nin temelini atarken burayı bereketli bir vadiye dönüştür.
Burayı ekinlerin, işte insanların rağbet ettiği bir yere dönüştür. Sonra ikimizi sana teslim olanlardan eyle. Evladıyla birlikte Kabe'nin temellerini yükseltiyordu ya. Soyumuzdan sana teslim olacak bir ümmet yetiştir. Yani bizim yaptığımız Kabe bizimle şey çağdaş olmasın. Öyle bir soyumuz bunu devam ettirsin ki o Kabe bütün çağlara Allah'ın evi olarak hizmet edebilecek bir mekan olarak kalsın.
Şimdi İbn Haldun'un e, mukaddimesinde söylediği o senin demin toplumlar için ortaya koyduğun şey var. Aslında bu aileler için de böyle. Bir aile veya bir toplum güzel bazı hedeflere ulaşmak için çalışır, çabalar, dişinden tırnağından biriktirir, e, uykularından fedakarlık gösterir, çabaları hatta sağlığından ödün verir ve e, bir hedefe ulaşmaya çalışır. Toplumlar da böyle olmuştur. Güzel günlere erişmek için veya daha adil, daha mutlu, daha huzurlu, daha saadetli günlere erişmek için ortaya çabalar koyarlar. E, ve bunun için gerçekten canla, başla, kanla, yeri geldiğinde savaşla bunun mücadelesini vermişlerdir. Fakat bunu ilerleyen kuşaklara, nesillere aktaramadıklarında bu yükselen e, trend, yükselen e, değer bir zaman sonra ilerleyen kuşaklarda bunun kıymeti çok bilinmez, unutulur bunlar. Ve onlar aslında e, nice fedakarlıklarla elde edilmiş o mutlu, huzurlu günlerin veya elde edilen nimetlerin nimetleri talan etmeye başlarlar. Bir dönemde onlar bitir, bitirirler ve daha sonra toplumda, ailede, insanlar da bir anda dibi görmeye başlarlar. Yani ne yaparlar? Artık tekrar sürünmeye ve yeryüzündeki zillet onlar için başlar. E, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de Allahü Teala peygamberleri insanlar ve toplumlar e, zillete düşmeden kurtul, kurtulsunlar diye, yeniden kendilerine gelsin diye gönderilmiş uyarıcılar, çağrıcılardır. Ve Allahü Teala bu ayetle e, hem bize kadar uzanan silsilede şunu söylüyor. Çabanızı bıraktığınızda dibi görürsünüz. Yani dibi görürsünüz derken zillete, zillete maruz, zillete maruz kalırsınız. Çabanızı eğer bırakırsanız e, güzelliklere ulaşmak için har vurup harman savurur ve dünyanın meşgalesine veya dünyanın lezzetleriyle lezzetlerine razı olursanız sadece, evet o zaman ne yaparsınız? O siz geçmiştekilerin gayretlerini, çabalarını tüketiyorsunuz, tüketiyoruz demektir. Ama peygamberi düşünelim, Hazreti, Pey- Hazreti Peygamberi Muhammed'in ve o e, arkadaşlarıyla beraber Mekke'de dahil, Medine'de dahil hiç öyle aman aman kalıcı, şatafatlı, debdebeli günler görmediler. Ve onların daha sonraki o demin senin söylediğin gibi kuşaklar onları har vurup harman savurdular.
Ve ayette de onu söylüyor. İnsana ancak karşılığının, yaptığının karşılığı vardır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette de şöyle söylüyordu. E, her toplum, e, her topluma kendi yaptığının karşılığı vardır. Onlar bir ümmettir. Gelmiş ve geçmiştir. Onların yaptıkları kendilerine, sizin yaptıklarınız sizedir. Dolayısıyla biz e, ancak ortaya koyacağımız samimi, gayretli, doğru çabalarla, çabalardan sorumluyuz.
Hatta Hacer validemizi, yani İsmail'in annesini burada adını zikretmemek e, haksızlık olur. Say kelimesi hacdaki menasiklerden bir tanesi, e, Safa ile Merve arasındaki yapılan say bir çalışmanın temsilidir. Yani e, çaresizlik içerisinde duran bir kadın elini kolunu bağlayıp Allah'a dua etmemiştir salt manada. Yürüyerek dua etmiştir. Yani e, yürüyerek dua ettiği için Rabbine yürüyerek, hatta koşarak e, münacatta bulunduğu için zemzemle mükafatlandırılmıştır. Yani bugün biz de hayatta muzdarip olduğumuz, zemzem suyuna kadar, suyu kadar muhtaç olduğumuz muhtaçlıklarımız var. Bunları sadece gözyaşı dökerek ellerimizi açıp salt duayla yetindiğimizde aslında ortaya bir çalışma koymuyoruz. Bunun olabilmesi için bir kere bir hedef koymak gerekiyor. İşte Safa ile Merve arasındaki gidiş gelişler mıntıkayı bilmek ve bir hedef koymaktır. Ve oradaki e, şey gidiş gelişleri sayısallaştırmaya gerek yoktur. Biz bir temsili yerine getiriyoruz da orada Hacer Aleyhisselam bunu sayıyla yapmadı.
Takati kesilene kadar
Çabasını ortaya koydu ve Allah da zaten ayet-i kerimenin devamında şey diyor ya, her insanın emeği ileride gözler önüne serilecektir, sonra da karşılığı eksiksiz verilecektir derken, dünya hayatında insan çabasının mutlak karşılığını almasa da aslında alıyorsun. Yani mesela şu küçük çalışmalarımızda ve çabalarımızda bile ne kadar sahip çıkarsak, ne kadar gerekli gayreti ortaya koyarsak karşılığını bir şekilde Allah-u Teala veriyor ki ahirette bunun karşılığının da tas tamam verileceğinden bahsediyor ayet-i kerimede. Yani bu aslında insanın çalışkanlık ruhunu besleyen ayetlerdir bunlar. İnsanı yeisten kurtaran, ümitsizlikten kurtaran, işiyle hareketini kontrol edebilen şeydir, ayetlerdir, telkinlerdir. Bunlar olmadığı zaman sen sonuçlarını görmediğin bir çalışmayla alakalı yese düşüp vazgeçebilirsin. Biz sonuç odaklı çalışmamalıyız Müslümanlar olarak. Tabii ki yeryüzünde bunu görürsek ne ala. Hani diyor ya, Allah onları cezalandıracak. Bu cezanın bir kısmını belki sen göreceksin, belki görmeyeceksin. Peygamber aleyhisselamı teselli etmek anlamında. Ama eninde sonunda onlar bu hallerini korurlarsa, yani bu yanlış haller üzere giderlerse cezalandırılacaklar. Onlar da kendilerinin çalışmasının karşılığını görecek.
Burada birazcık bu ayet-i kerime bana şeyi de tefekkür ettirdi. Her insanın emeği ileride gözler önünde serilecek diyor ya. Şimdi mesela sen, ben, arkadaşlarımız bir film karesinde e, ekran açılsa öncelikle ilgileneceğimiz, ben senin nasıl sahne aldığınla ilgilenmem. Hemen kendime bakarım. Ne yapmışım? Nasıl durmuşum? Rolümü iyi yerine getirmiş miyim? Yani o sahnenin bütünselliğinde başkalarının ne çalıştığını gözlemlemek yerine sen kendi çalışmaların nasıl olmuş şimdiden onu gözden geçirirsen daha esaslı bir sonuca varabilirsin gibi.
Evet. Bir düşünürün sözü aklıma geldi. Sonuç odaklı olmaktan bahsedince e, gözünü sonuca dikmiş veya sonuç odaklı hareket edenlerle yoldaşlık etme diyor. Çünkü onlar e, sonuca vardıramayacağını düşündüğünde seni terk ederler. Ama sonuç değil, sürece odaklanmış, yani yola odaklanmış, yol yürümeyi ve razı olmuş kişiyle yolculuk et. Çünkü onlar yolculuğa razı olmuşlardır diyor. Bu cümle senin, o cümlen bana bunu tefekkür ettirdi. Peygamberle beraber Hazreti Muhammed veya diğer peygamberlerin pek azına dünyada bir başarıya ulaşmak nasip oldu. Dünyevi anlamda bir e, hedefe ulaşmak pek azına nasip oldu. Bir devlet anlamında, işte bir e, toplum oluşturabilmek anlamında. Ama ona iman edenler, mesela bunlardan birisi İsa peygamberimizdi. Ona beraber e, havariler İsa ile yol yürümeye razı oldular. Ve İsa çarmıha gerildiğinde de İsa, onlar havariler İsa'nın davasını terk etmediler. Çünkü onların hedefi o yolu yürümekti. Yani yolculuğun kendisiydi. İman bir yolculuksa eğer, bu yolculuğun kendisinin kendisi kutsaldır. Kendisi mübarektir. Kendisi faziletli bir şeydir. Ama kendisini çok fazla dünyevi anlamda bir hedefe odaklamış, sonuca odaklamış insanlar genelde onlar e, şey yapmazlar. O yolun tadını değil, o hep gözlerini ileriye diktikleri için e, o yolun kendi faziletini, mübarekliğini fark edemezler. Şöyle bir örnek verip bunu noktalamış olayım kendi adıma. E, bir yere gideceğiz, bir yere niyetleniyoruz. Diyoruz ki işte şu şehre, İzmir'e bir şehir gezmesi yapacağız. Eğer şehir gezmesi yaparken, İzmir'e giderken e, o yolculuğun aslında İzmir'e kadar nice iller, nice ilçeler, nice güzellikler, birazcık yolumuzu uzatarak nice güzelliklere aslında tadacağız ve göreceğiz ve şahit olacağız. Ama öyle insanlar vardır ki o İzmir'e gitmeyi hedefine koymuş ve tam gaz, hiç durak yapmadan sadece oraya gitmeyi hedefler.
E, ama arada bir, bir sürü güzellikler var. Yani yolumuzu bir yarım saat daha, bir saat daha uzatabiliriz. Ama bu güzellikleri de görmek adına. E, ama işte onun tarzı odur. E, dünyada da Rabbimiz bizleri bir yolculuğa koydu. E, yola bazı işaretler, yola bazı nimetler ve bereketler koydu. Biz bu yolun kendisiyle ilgileniriz. E, bu yol nereye çıkar? Cennete çıkacağı kesin. Ama dünyada nereye çıkacağına dair bizim pek de bir öngörümüz aslında olamıyor. E, o gün e, bir taşın altında inleyen veya Mekke'de ey peygamber bana ne vaat ediyorsun, ey Muhammed bana ne vaat ediyorsun diyen sahabeye peygamberin tek bir vaadi vardı. O da cennet diyordu. Başka bir şey vaat edemiyorum çünkü bana bildirilenden başkasını ben de bilmiyorum demişti. O açıdan e, dünyevi anlamdaki vaatler insanları yanlışlığa sürükler. Ama Allah zaten bu ayetlerde de onu söylüyor. Onlar yaptığının karşılığı muhakkak ki onlara gösterilecektir diyor. Yaptığımız ameller gösterildiğinde hani büyük bir tefahhurla, böyle cesaretle ve büyük bir övünmeyle onları Allah'ın huzurunda izleyeceğimiz günler kesin inşallah.
İnşallah diyoruz ve teşekkür ediyoruz. Sizin de çalışmalarınızı heyecanla, merakla e, biz de istifadelenmek istiyoruz pek tabii ki. Selametle.